Ya şükür ver.
Yemedik telefon. Hoş geldiniz.
Aman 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 aman.
Hoş geldiniz.
Daha kimse gelmemiş. Şöyle bir bismillah. <laughs>
Ne yaptınız? Hani bir şey dedi.
Hı?
Hani bir şey dedi.
1000, 1500 görüntüleme geldi.
Aa!
Mehmet mi? Kimin yani bizim?
He.
Ondan hastaneler.
Yeni girdim.
Yeni açtık.
Babama para vermiyor. Bak ben bir şey istedim. Para verdi, altın bana derler.
Gelir. Görüntülemesi var. O görüntüleme de o şeye düşüyor. İnsan söyler.
Hoş geldin.
Tahmini Celil'de.
Şu anda bir kişi izliyor. Sıfır beğeni var.
Beğeni atar mısın? Rica etsem. Ricadır, emir değil.
Sayın bir perk. ULAHAYAT dermişim bir kere yaklaşan yumruk koyu cilt tonu yaklaşan yumruk koyu cilt tonu.
Kapıya gideyim.
Sayın bir perk.
Ulan hayat.
Yok.
ULAHAYAT dermişim bir kere yaklaşan yumruk koyu cilt tonu yaklaşan yumruk koyu cilt tonu.
Ulan!
Ne o?
Sen ne?
<laughs> ULAHAYAT der misin bir kere?
Ya sofra nerede?
Arkadaş.
Hı.
Ay!
Zaten kapattım.
Like atın arkadaşlar.
Evet tamam, bunu doldur. Doldur abla.
Arkadaşlar like atın.
Sayın bir perk. Sağ ol, duymadım.
Duymadığında ne yapayım?
Hele o tabağı ver, o tabağı ver. Bu. He.
Şu anda iki kişi izliyor. Bir beğeni var.
Ben yine Diyarbakır şey usulü öğrendim.
Arkadaşlar like atalım.
Lokanta.
Abone olalım. Bir like var.
Ne oldu bir? Ha, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <gasps> Medine dur rötuş yapalım kendimize.
Rötuşu etkinleştir.
Ha.
Arkadaşlar hadi.
Merhaba Cansever. Ne? Arkadaşlar bir like atabilirsiniz. Aleyküm selam, hoş geldin.
Cansever Pala. Merhaba aa.
Merhaba.
BRYUTUP. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Like atar mısın?
Arkadaşlar like, teşekkür mesajı da atabilirsiniz.
Cansever Pala. Merhaba.
Teşekkür desteği pardon.
Cansever Pala.
Teşekkür desteği de atın. Arkadaşlar bir like atalım. Bir like atalım. Bir like like like. Dayım benim yayın.
Ha?
Cansever Pala.
Attım like.
Attım like. Cansever Pala. Attım like.
Teşekkür ederim.
Medine sanki buradan nedir? Al gir kendi hesabını.
Şu ayıp edit sarı kalp mavi kalp SLM.
Zaten adam çıktı.
Şu ayıp edit sarı kalp mavi kalp.
Selam.
Bak yaptım.
Ayan, size selam verdi.
Ha.
Budur.
Hele dur. He. He. Onu yap tamam. Hello.
BRYUTUP seviliyorsun.
Teşekkür ederim, sen de seviliyorsun. Aa,
Medine. Nereden giyiyorum
kapattım.
Eylül, seni seviyorum. Eylül.
Ben de seni seviyorum.
Şu anda 11 kişi izliyor. 5 beğeni var.
Kaç kişi?
Cansever Pala, seni çok seviyorum MMM.
Ben de seni seviyorum. Gerçekten sevenler varsa takip edin, like atın.
Edibe Karayiğit, ULANHAYAT desene.
ULANHAYAT. ULANHAYAT.
Eylül. Gülcan. Tamam aşkım benim, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum aşkım.
Cansever Pala, sağ ol.
Rica ederim.
Sano alt çizgi S yabancı. Kuktalısın. Sano alt çizgi S.
Sen de tatlısın şekerim.
Medine.
Edibe Karayiğit. Ya bu kız benim favorim ya. Edibe Karayiğit. Ya bu kız benim.
Güzel bir şey mi dedi?
He.
Şu anda 18 kişi izliyor. 6 beğeni var.
Altı beğeni.
<laughs> Koy şarjı, telefon kapanacak.
Şarjım.
Şey, adın ne demiş?
Adımı yazıyor zaten. Dayana bunu ya. Ha, tamamdır.
Ver. E nasıl?
Cansever Pala, sen çok tatlısın an.
Şarjım var.
Şarjın var.
Sen de tatlısın.
Damla Eroğlu alt çizgi fan. Medine. Dam.
Efendim Damla.
Queen alt çizgi Yağmur. Size selam verdi.
Hoş geldin.
Gülcan. Nasılsın abla?
İyiyim, sen nasılsın?
Şu anda 13 kişi izliyor. 7 beğeni var.
Arkadaşlar 8 oldu.
Söyle Sema salatalık yapıyor.
Ne?
Sema nerede?
Kimdi?
Salata.
Söyle salatalık yapıyor.
Queen alt çizgi Yağmur. Size selam verdi. Queen alt çizgi Yağmur. Size selam verdi.
Sema salata yapıyor.
Gülcan. Nasılsın abla?
İyiyim, sen nasılsın?
Nasıl? Evet.
Gülcan, nasılsın abla?
İyiyim, sen nasılsın?
Şu anda 19 kişi izliyor. 8 beğeni var.
Niye yayın düştü? Şey oldu ya, donuk.
Yok.
He, yorum gözükmüyor bende.
E yok, daha kimse yazmıyor ki Medine.
Hala yorum gözüküyor sende.
He Medine, daha kimse yazmıyor dayısı dur.
20 kişi. Arkadaşlar 20 kişi 20 like'a tıklasın. Like atalım.
Abla bıraktın mı?
Şu anda 22 kişi izliyor. 15.
Yok yok, bırakmadı, devam ediyoruz.
Bende gözükmüyor daha eyvallah.
E yok Medine. Bir dakika dur o zaman.
Sohbet seçe-
Ay dur. Başlıca yapmışsın. Tüm mesajlar yapma do. Ha tamam.
Toca Boca Kraliçesi, selam. Toca Boca Kraliçesi.
Selam.
Cansever Pala, ay. Cansever.
Anket kurayım.
Hı, dur.
Anket başlat.
Abone ol de.
Anket başlat.
Gir abone ol ya.
Ay olmadı.
Tamam onu iptal ettir.
Nasıl oluyor?
Dur. Medine dur, 3 hakkın var ha Medine dur. Anket yapma, 3 haktır.
Sen yaz bana.
Tamam. Abone olur musun? Heh. Tamam. Evet arkadaşlar, abone de olun.
Cansever Pala, ay abim geldi, bir dakika. Nurdan Anlargun, JH. Cansever Pala, H.
Kodetala revi reş kiriye.
Damla Eroğlu alt çizgi fan. Abla 20 yaşın var mı?
Söyle 18'im.
18.
Edibe Karayiğit, Sema nerede?
Ya salata doğruyor.
Salata salata.
Şu anda 25 kişi izliyor. 11 beğeni var.
Tek tek topla.
Nurdan Anlargun, Hıştık Badmasvik W.
Dedi.
Valla anlamadım.
Toca Boca Kraliçesi, abla nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Karabağ FK 1951. Abla gözlerin ne güzel.
Sen de güzelsin.
Cansever Pala, abla 14 yaşında gösteriyorsun.
Size teşekkür ederim.
Dedi.
14
Yunus 1905. TF.
Bir yaşını göstermişsin ha.
Teşekkürler.
Aze alt çizgi H4K size selam verdi.
Selam, hoş geldin.
Damla Eroğlu alt çizgi fan. Abla çok gençsin, öpücük gö.
Arkadaşlar bir takip edin.
Arkadaşlar takipte abone olur musunuz arkadaşlar?
Aze alt çizgi H4K selam. Aze alt
Abone olun.
Silindir şapka Melo. Pislik malangeli.
Aze alt çizgi H4K. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Mehmet Emin Şanverdi. P merhaba.
Merhaba.
Cansever Pala. Yaptım abla kırmızı kalp.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar abone olur musunuz?
Nurten Yıldırım. Merhaba. Nurten Yıldırım. Merhaba.
Ay be.
Söyle yeni gelen arkadaşlar abone olun.
Yeni gelenler bir abone olun. Takip etmeyenler de takip etsin.
Biz Diyarbakır'da yaşıyoruz. Ben Azeriyim demiş. He, baş göz üstüne.
Azeri dili yapayım hele.
Söyle ben sizi çok seviyorum.
Ben sizi çok seviyorum.
Yani
Seviyem desen de olur. Kendi ama.
Ben aboneyim. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar bir abone olabilir misiniz?
Arkadaşlar beni takip edin, sizi seviyor. Dostlar mini izilmensini severim.
Ben sizi seviyorum. Arkadaşlar bir abone olabilir misiniz? Biraz bu kanalı yükseltelim. Sizden ricam.
Arkadaşlar abone olur musunuz?
Arkadaşlar abone olur musunuz? Arkadaşlar abone olur musunuz?
Sema'nın işi var.
Dostlar abone olar siz. Mehmet Emin Şanverdi, çok tatlısın.
Sen de tatlısın.
Oğuz Şahan Orkoyun Saz, merhaba.
Merhaba.
Lisa Azra, neden ses şeyinden mesaj sesi geliyor? Mehmet Emin Şanverdi, çok tatlısın Medine abla, senden tatlısın dünya.
Sen de tatlısın.
Cansever Pala, adın neydi?
Adım yazıyor zaten.
Şu anda 49 kişi izliyor, 14 beğeni var.
Arkadaşlar bir beğeni yapın rica etsem.
Arkadaşlar abone olun. <laughs> Beni boş ver, size abone olun.
Bilmiyorum daha iyi.
Size abone olun.
Abone olalım. Abone olalım arkadaşlar. Bu odur da.
Şu anda 49 kişi izliyor, 14 beğeni var.
Yok, like abone değil. O like'tır. Metin abone farklıdır. Like farklıdır.
Seç ve dinle.
Abone olalım arkadaşlar. Abone nerede gözüküyor?
<laughs> Abone görünmüyor. O abone farklıdır.
Oğuz Şahan Orkoyun Saz, merhaba Medine.
Like atsın her şeye.
Ha?
Atsınlar
Oğuz Şahan Orkoyun Saz.
He.
Eva, size selam verdi. Damla Eroğlu alt çizgi fan. Abla kaç yıldır YouTube'desin? Damla Eroğlu alt çizgi.
Abi moderatör yapayım seni.
Moderatör olarak ekle.
Memo.
Arkadaşlar abone sayısını nereden bileceğiz? Aa, bilen varsa bir göstersenize bize.
Kalp cookies alt çizgi kedi kalp.
Kaç kişi abone oldu olmadı?
Abla. Kalp.
Medine bir dakika bir. Söyle Medine.
Abi abone yeri nerede gözüküyor? Bence abim bilir.
Hele bir abone söyle.
Abi.
ÖZGÜRSAYAN doğrulandı moderatör. Yapamam RNCIKAC. Lisa Azra. Bir kere kalp yapar mısın?
Yaparım aşkım. Ay bu niye böyle oldu?
Oğuz Şahan Orkoyun Saz. Abla abone oldum.
Sabah atma. Lan be.
Can Sever Pala. Sizi çok KKKKK seviyorum MM.
Ben de sizi seviyorum.
Arkadaşlar bir abone yapalım da şu hesabı bir uçuralım sizden ricam.
Neva. Size selam verdi.
Ne yazıyor abi?
Alttan çıkıyor takip et yazıyor ama senin o kapalı demiş ha.
Kaç var? Kaç?
Hala 56.
Kalp cookies alt çizgi kedi kalp. Merhaba.
Hmm.
Kalp cookies alt çizgi.
Merhaba. Arkadaşlar takip edin. Takip edin.
Ya bir şey olmaz. Bana hiç
Bu halde parası lazım olmalı.
Ya parayla alakası yok ya.
Azerbaycan dili için konuşma çıkışı kullanılım.
Endereme susturdu daha.
Arkadaşlar bir abone olabilir misiniz rica etsem?
Abim nerede?
Alp Can Polat. Niye yaptın niye yaptın?
Hele bir şarkı söyle aşkım demiş.
Alp Can Polat. Niye yaptın niye yaptın?
Yok tabii ki ya.
Telif mi sen sesinle? Kendi sesinle bir.
Öyle
Ha. Arkadaşlar bir abone olabilir misiniz?
Arkadaşlar abone olun, takip edin.
Can Sever Pala. Abla adımı söyler misin, adım Venüs.
Takip edin, isminizi söylerim.
Takip edin.
Oğuz Şahan Orkoyun Saz.
Abone.
Merhaba kırmızı kalp.
Takip de etsinler.
<laughs> Takip abonedir zaten. Bir dine. Ya diyeceksin abone ha.
Abone olun arkadaşlar.
Baba ben haklı.
Lisa Azra. Azra değil ne olur.
Hazıra.
Tamari Tamo. Abla kaç yaşındasın?
18.
Kalp cookies alt çizgi kedi kalp. Abla prim kasyon.
Kendimden prim kaçıyorum canım. Kimseden kaçmıyorum.
Senden ne hasmen sende?
Kimseyi yanıma almış mıyım? Yok.
Ben seni çağırmış mısın?
Boş ver, boş ver. Arkadaşlar abone olun.
Abone olun arkadaşlar.
Yo ondan sonra seni çağırdım mı yanıma?
Yayında sen var mısın? Yok. Konuşma o zaman.
Dostun sen. Deden ne?
Arkadaşlar abone olun.
Bu
Şu an 61 kişi izliyor. 17 beğeni var.
17 oldu. Hadi arkadaşlar sabitliyorum. Abone olanları sabitliyorum. Kaç oldu?
Arkadaşlar hadi.
Alp Can Polat, beni sabitle söyleyeyim kaç abone olduğunu. Alp Can Polat, beni sabitle söyleyeyim kaç abone olduğunu. Kalp cookies alt çizgi kedi kalp. Dilruba der misin?
Arkadaşlar hem
Kalp cookies alt çizgi kedi kalp. Dilruba der misin?
Dedi?
He? Dilruba der misin diye.
Şu anda 70 kişi izliyor. 19 beğeni var.
19 oldu arkadaşlar. 20 yapalım.
Kalp cookies alt çizgi kedi kalp.
Nirima.
Derya Deniz size selam verdi.
Abim ne dedi?
Abone olun, çift tıklayın, sabitleyin.
Hı?
Abone ol, yayında çift tıkla sabitleyin diye. Eyzallah, la ilahe illallah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Onur TV abone oldum. Onur TV abone oldum.
Seni sabitliyorum. Gerçek olmuş.
Hı?
Ne kadar sana bak.
Söz konusu konumda mı? Şu anda 71 kişi izliyor.
Arkadaşlar yeni short, sen short video attın mı Medine hiç?
23 beğeni var.
He?
Bugün short videosu yaptın.
Ha almamış.
Attım.
Arkadaşlar bir gidip izler misiniz short videomuzu? Like atıp yorum atın. Söyleme bile.
Arkadaşlar videoya like atıp abone olun.
Sadece Jenny alt çizgi alt çizgi alt çizgi alt çizgi.
Short videosu Medine söyle.
Short değil.
He? Yok bu short video. Biz yapıyoruz ya, paylaşıyoruz ya.
Ben normal atıyorum.
Wow. Hangisini atıyorsunuz?
O bizim ULANHAYAT değil. Mehmet.
Bu benim yedek hesaptır ha.
Bu bizim orijinal değil abi ben.
Niye orijinalden açmıyorsunuz?
Neden onu asıl da neden olsun? Bu yenisin.
Bu
Diğer yayını hiç açtınız.
Ha atmıyorum ben.
yok, onda gelmez.
Kaç bin abonesi var?
O adı 6000 lira aldı.
Hmm.
ÖZGHÜRSAYAN doğrulandı moderatör.
Sen de doğru.
Son video beğen yorum yap karşılıklı abone olalım.
He.
Kırmızı kalp kırmızı kalp kırmızı kalp.
Diğerinin yayını falan çok mu?
Ama iyidir daha iyi.
Ya diğer yayını paylaşan çok mu?
Hı?
O da daha çok seviyor. O zaman fark etmiyor. Arkadaşlar bir abone olabilir misiniz?
Bu ondan ben severim.
He?
Bu ondan ben severim.
Esma Hira Koşar. İsmi ne? Esma Hira Koşar. Abla ismi ne?
Baba kebap çok az kaldı.
Ha?
Can Polat. 3300 abonesi.
Anneanne, baba sağ
Can Sever Pala. Abla abone oldum arkadaş olalım mı?
Siz zaten benim ailemsiniz. Arkadaşlar lütfen takipte edin. Abone de olun.
Ben ama sefer oğlum atma.
Yorum beğeni de atın. Destek olun.
Elif Sare size selam verdi.
Elif hoş geldin aşkım.
Neden?
Hı.
Sadece Jenny alt çizgi alt çizgi alt çizgi alt çizgi. Abla videoların cringe.
Sefer oğlum atma.
Ya şu an kimse açmıyor.
Madlarında sen de ver.
Arkadaşlar.
Baba.
Hmm.
Muhammed Bakay size selam verdi. Muhammed Bakay size selam verdi.
Mehmet hoş geldin.
Şu anda 86 kişi izliyor. 23 beğeni var.
Arkadaşlar beğeni çoğaltın.
Yaser Bey'i, U F B D B D H J S. Cansever Pala, sen öyle diyenleri rakma abla.
Takmıyorum ablacığım.
It's time to Mirano edit kuru kafa.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bir abone olabilir misiniz?
Ne roman, arkadaki kim? Ne roman?
Dayım.
Esma Hira Koşar. Abla ismin ne, sen çok güzelsin abla.
Sen de güzelsin aşkım.
Ben halıdır her bir tane aslında.
Arkadaşlar abone olun. Rica etsem. Ricadır, emir değil.
Ne roman, ULANHAYAT T T T.
ULANHAYAT. Bir de takip edin.
Da para istemiyorum baba bana.
Arkadaşlar hem abone olun hem takip edin.
Muhammed Bakay, seni çok seviyorum kırmızı.
Ben de seni seviyorum.
Lisa Azra, abone oldum sabitle.
Hani?
Lisa Azra,
Takip de et Azra.
Lisa Xmani. Abla makyaj videosu gelsin ama BAŞKAS'yi yapsın.
Niye başkası?
Science ise Vali, benim adım Medine. ÖZGHÜRSAYAN doğrulandı moderatör. Son videoyu beğen, yorum yap, karşılıklı abone gelsin, kırmızı kalp kırmızı kalp kırmızı. Hira Yılmaz Yılmaz. Ulan ayar desene ulan ayağı desene.
ULANHAYAT.
Alp Can Polat. Abi lütfen cevap ver 3000 3003 C. Lisa Azra. Seni seviyorum.
Ne oldu al.
Oğuz Şahan Orkoyun Saz. Merhaba abla, kardeşim var mı?
Evet. Arkadaşlar bir abone olun. Hadi arkadaşlar. Bir abone olalım lütfen. Kaç oldu?
It's time to Mirano edit kuru kafa. Abla seni çok seviyorum. It's time to Mirano edit kuru kafa. Abla seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Sıla Nur Candemir. Berat Oğlak tanıyor musun, abim oluyor.
Berat Oğlak.
Ne?
Ya ben de.
Berat abi.
He evet tanıyorum.
Hı?
Abimdir.
Hadi be.
Uğur'un kuzenim.
Esma Hira Koşar. Ben senden sana abone oluyorum, seni çok sevdim.
Esma takipte.
Zülbiye Çayan, adıma oku. Zülbiye Çayan, adıma.
Zülbiyen.
Lisa Azra, engelli misin abla?
Azra benim sinirimi bozma.
Love Gümbol Bibi Rose, Medine Dilencisi.
Ha. Ben de alsan, ben senden bilen sen. Ben hakkı.
Yok, küfür yok.
No küfür. No art.
Zülbiye Çayan, La. Zülbiye Çayan, La.
Fazla değil. Direkt.
Süperdim.
Giremiyorsun.
Liza, abla numaranı atsana.
Sana enteresan.
Seneye kadar engelli.
Oğuz Şahan Orkoyun Saz, abla seni çok seviyorum kırmızı.
Ben de sizi seviyorum.
Çok kötü yani öyle böyle.
Şu anda 114 kişi izliyor. 29
Zaman.
Seç ve dinle.
Evet arkadaşlar, <laughs> abone olalım.
Sana kendini göstersin merak etme.
Saman nelerli. Harcı dakika ve sakın. One pişma bir sakın.
Küfür eden hadi zaten engelliyim.
Evet arkadaşlar, abone olalım lütfen please.
Seç ve dinle.
Bakınız Semanur Hanım. Mana çok bekledi bu.
Adam
Miray 2828. Abla videoların çok kötü.
Evet.
Lisa Azra, özür dilerim sordum sadece.
Ben engelleyeceğim aynı. Gıcık aldım senden.
Evet.
Bana bir kötü bir şey dedi.
Ha? Bilmiyorum. Ben
Sana ben tabağını ver.
Gülsüm Berrabalı, abla çok güzelsin. Begüm, abla Begullah der misin?
Begül takip edin. Bunlar ne yapıyor?
Hı? Bilmiyorum, kavga ediler.
Arkadaşlar like atın, abone olun. Takip edin. Hele bakalım kaç takipçi oldu. Takip edin sizi burada sabitliyorum. Söyleyin takip edin sabitleyeyim.
Nabila sabila da filemedin.
Nene. Nene. Rabra taşte hazırı.
Güneyda maha bari
Cemre Kraliçe, videoların çok kötü engelli misin?
Sana bari zamanı.
Cemre Kraliçe.
Takmayayım değil dayı.
Evet.
Ben hep haram yani.
Ay ne oldu?
Zaten ende
Yok. Dur. Ay Medine dur.
Kapat o zaman.
Yok iyi. Engelli olmuyor.
Ne roman, yaş kaç?
18.
Babek Resido, abla. Babek Resido, ab.
Oo.
Alp Can Polat, abi sormuştun kaç abonem var diye. Esma Hira Koşar, abla seni çok güzel.
Sen de güzelsin.
Babek Resido, abla.
Aa, oui.
Bursluluk sınavı 2025. Hello. Bursluluk sınavı 2020.
Hello.
Leyla Aslan, engelli olduğu için çok geçmiş olsun.
Bakamam seni. Gülme komşuna, gelirler başına. Değil dayı.
Evet.
Ben nefis taradı ben ende bilsin. Lafın der onun lafı. Sana o sana.
Sesini bana ne?
Abi sormuştun 3300 abonem var.
Ayza, Mal.
Güzel lafı.
Buna çocuktur bir şey yap.
Love Gümbol Bibi Rose, Medine Dilencisi Medine.
Neyse.
Gülay Topku, sabitler misin?
Gülay takip ettin mi?
Arkadaşlar abone olur musunuz?
Öyleydi değil. Ben nasıl gökten engelli?
Bir dakika dur.
Böyle oldu değil.
Ha, dur bir dakika, bir daha yaparsa ben şey yaparım.
Terime atı.
Yok.
Ha?
Bir dilenci lo.
Tamam. Sen ne yapsan ben vermem ha.
Esma Hira Koşar, abla saçların çok güzel.
Teşekkür ederim.
Yusuf Etkare, abla adımı oku.
Ha.
Okudum.
Zeynep, Medine ablaya kötü yorum yazanlar ne yaşıyor mal mısınız? GDGF Defne, mal şaka. GDGF Defne, mal şaka.
Sen de çık.
Sana anladım sana etini de.
Engelleme budur.
Tamam.
Budur.
Ha.
Gökten giremedi.
Evet.
Love Gümbol Bibi Rose, TM abla özür dilerim. Elos TRM 97. Abla çok güzelsin.
He?
Ha?
Ayza, abla özür dilerim ben seni çok seviyorum.
Yani sana da.
Alp Can Polat, abla sen onlara bakma sen dilenci değilsin. Alp Can Polat,
Biliyorum zaten.
Biliyorum.
Naye Onu, size selam verdi.
Hoş geldin.
Şu anda 128 kişi izliyor, 29 beğeni var.
Arkadaşlar 100 kişiyiz. Bir like atalım.
Hadi ben gelin.
Abone olalım.
Ben de sana
Var makine.
Ne?
kapat
100 kişi var.
O sen arkadaşlar
Bir şey olmaz. Gün açalım. Size abone olun.
Arkadaşlar bir abone olun çıkıyorum.
Böyle de son ettiler
Abone olalım.
Baş sol kırıldı.
Bir abone olun.
Size saat müsaadenizle.
Ben de orada yiyeceğim.
He. Salata tek.
Ne salata?
ULANHAYAT tarafından sabitlendi.
Ne de hata bunlar.
Kapatıyorum.
Tabii ben affetmem lazım der.
Hangisi?
Şu anda 109 kişi izliyor, 37 beğeni var.
Arkadaşlar biraz daha beğeni. Beğeni yapalım beğeni. 39 hadi hadi arkadaşlar. Hadi hadi hadi.
Tamam.
40 oldu 40.
Tamam.
Şu anda 109 kişi izliyor, 40 beğeni var.
Arkadaşlar 40. 50 yaparsınız. 50 yapın beğeni. Hadi gayret. Onu verme ben yemem.
Boş ver göğüs
Yok.
Biraz çıkıyor.
Şu anda 135 kişi izliyor, 42 beğeni var.
Bu dünyada.
Zıvanı da.
Görüşürüz.
Bizim abi.
Sizi seviyorum. Akşam açacağım. Gelin olur mu? Like, abone, abone olun. Sizi çok seviyorum.
He.
Sabah hasna.
Bak bak.